Apo'cum hoş geldin. Oğlum bizim eski elemanlar geliyor bir de buraya. Adamlar diyecek buna ne olmuş? Zaten piçtim biliyorlar da. Kanka twerk nasıl yapılıyor gösterir misin? Evet arkadaşlar, burada twerk yayınları da olacak bu arada. Just Dance. Just Dance. Lolita X'deydin ikimiz. Ne kadar ciddi bir insan olabilirim onu da düşünebilirsiniz.
Bana para ver, bana para ver.
XD diye bir çarım vardı. 10 yıl. Sana bana bize bir şey olabilir.
Bana para ver, bana para ver.
Bütün aktif ve gravity yapanlar şimdi sana hücum edecek. Aktif olarak grafiti yapanlar tabii ki onlara yaptırırız.
Bana para ver, bana para ver.
Ahmetciğim hoş geldin. Evet, yeni ev hediyelerimiz gelmeye başladı. 2 liralık sakız almış bana Headway. Kardeşim yayına tıkladım, ekranda beyaz bir dolunay geldi, aman diyeyim demiş. İşte gökyüzüne bakın ayı görün dediler ya, size ayı gösterdim. Gördün mü? Uzayı gösterdim size. <laughs> Yani gökyüzüne bakmanıza gerek yok, ben gösteriyorum her türlü. Endless Rain 1 lira göndermiş. Bunu mutlaka aç demiş, bize çay ısmarlamış. 1 liraya çay bile alınmıyor amına koyayım ya. Allah Allah. Yeni ev hediyesi diyoruz, 1 lira gönderiyorlar ya. Çay parası atın bari 5 lira 5 lira. Bugün 1 lira atmayın da 5 atın. Ölürsünüz. Ha bir de müzik atmış 1 liraya. Müzik kutuları bile artık 2 lirayla çalışıyor, biliyor musun sen? Bir tane müzik dinletiyorlar ya, 2 lira onlar. Ferdi 2 lira göndermiş. Sana bir ibnelik yapacağım şimdi. Şununla minder al, evde mobilya yoktur şimdi. Hülüğümde unutma demiş. İbnelik mi yazdın? Ne yazdın Ferdi? Bilmiyorum, yıldızı gelmiş. 2 lira göndermiş. Tamam. Headway'in 2, Endless Rain 1, Ferdi 2. Topladığımı bir tane çay içebiliyorum. Teşekkür ediyorum. Sağ olun. Diyecektim. Bak chatte gördüm.
Mor, mor vampir, bom, mor vampir, vampir, mor vampir,
Lazım ama.
Çocuk bildiğini unuttu amına koyayım.
mor vampir, vampir, mor vampir, vampir, mor vampir, mor vampir.
Mor vampir mi demeye çalışıyor?
Peki 10 kere üst üste mermer mermer Merve diyebilir
Checa, checa, se han ido, se han ido, se han ido. Puta madre, se la guía esta huevada. Espérate, espérate, espérate.
Júntense, nomás digo, júntense.
Mor vampir, mor vampir. Mor vampir diyemedi.
Un rodo, un rodo, un rodo que avisa, un rodo que avisa.
Palaya borcumuz vardı. Bağış yapmıştı. Aramıza hoş geldin. Hemen bir tavşanlayalım palayı.
Bedi Fırıcım hoş geldin brom. Selamlar. Manyak laf hoş geldin. Yeni evin hayırlı olsun. İyi yayınlar demiştim. Diyorum, hoş geldin. Ambrosini hoş geldin bro.
Están juntos, miren, el OBL, en el OBL. Un contra, habla, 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 habla.
3, 2, 1, counter.
3, 2, 1, dicen adelante, dicen ahí.
10, 4, 3, 1. İşte kuzu kuzu geldim.
Disco Borrequín.
Ya está, ya está, ya está yo.
10 cayó grupal. Ya, tiro.
Oh, era. Ya está, ya está, ya está. Tuyo, tuyo, tuyo.
960.
İpneler beni bırakmıyor ki ya.
Yat hoş geldin brom. Eyvallah selam.
Öleceğim ki beyler ben ya. Tormentli çaramın abi. Ben öleceğim. Çek beni de öldüm. Ananın amına atlayayım senin orospu çocuğu. Sen CZ'ye çık. Senin ananı ben sikeceğim senin o varıyor. Anana ben nasıl atlayacağım? Sen dur sen dur. Amına kodumun evladı. Girmişler 4-5
<gasps> Ya adam ne yapsın? Girmesin mi JR'ye?
kişi benim üstüme atlıyor orada. Sen dur amına kodumun evladı. Ben sana o atlamayı göstereceğim. Sen akşam bir PK çık da.
Allah Allah.
Ananın üstünde ben nasıl samba yapıyorum görürsünüz.
<laughs> Ako hoş geldin Ako.
Ben yardım edeyim. Hadi lan. Oğlum. <laughs> Ahmet. Ahmet. Az bak Ahmet.
Deacon bayağıdır bizim yayınlara gelmiyor. Bir çağıralım o zaman. Bak me. Deacon bize bak me. <laughs> Oğlum bunda ne olmuş? Ellerim karıştı. <laughs> Ay. Arkayı da mavi yapayım böyle. Heh, tam olsun. Küpelerimle arkası uyumlu olsun. Şöyle. Heh. Böyle ışık saçsın gözlüklerim. Böyle ışık saçsın. <laughs> Deacon. Deacon. Verir misin? Ne bileyim bir endpoint verirsin. Bir hot kanat. Mesela bu arkadaşa vermişsin. Bize de verir misin? Deacon. Oh. Deacon. Gelip böyle oyun... Bak oyundayım. Lan. Premium olur, kanat olur. Şeyler ver. Deacon. <laughs> Ah be, kulaklıklarımı takmayı unuttum.
Kanka pustan pot filan yolladı.
Çocuk nasıl şaşırmış, kıyamam.
What the fuck?
Oh my god! What the fuck? What the fucking going are you doing, GM? What the fuck are you doing? It's for me or not?
Çok teşekkür ediyorum. Çok teşekkür ediyorum Victor Frost.
Bence.
Arkadaşı tanıyorum o yüzden. Eğleniyoruz.
Ananı sikeyim. Ya hak! Aldım. Hadi bismillah.
Aldın aldın.
Lütfen lütfen ben vurdum.
Aha aldın.
Ben vurdum. Ben vurdum. Ben vurdum. Ben Ananı sikeyim, nasıl alamıyorum? Orospu çocuğu nasıl alamıyorum? Son vuruşu ben yaptım.
Yo yapmadın.
Lan ben yaptım.
Yo yapmadın. Başını almış herhalde, o yanlış görmüş. Sonunu alması lazımdı. Sadece başıyla olmuyor. Nasıl kazandırdı? Aa, oğlum kimse dalmıyor, adam tek başına alıyor vallahi. Abi ne kadar salaksınız ya. Partidekiler. Dalsanıza şuraya, okçu mokçu bir de kaçıp dalabilirler, görünmezlikle kesebilirler. Adam tek başına kesiyor, diğerlerinin umurunda değil.
Yes be! Kazandırdım.
Vallahi helal olsun. Parti angut dolu.
Aşkım, şu an seni aldatıyorum.
Aldatıyorum seni diyor ya. Aa beni kilitlediler, bir şey yaptılar bana. Ne oluyor lan?
Kürünü kanka.
Kim dalıyor lan bana?
Neredeyim?
Ortadaki hil lazım, hil lazım, hil lazım.
Arkandakini
Julo'yu kilitledim, kilitledim. Bu ölür. Ölürse diğerini kıracağım. Gel lan, ben Volkan Demirel. Amına koduğum, kırdım. Kırdım. Nereye? Nereye gidiyorsun? Elinden alırlar adamı.
Burada çok eğlenmiştim ya.
RP'li 20 RP'siz 10.
Oğlum ölümlerden falan dönüyorum bir de baksana.
Aa beni kilitlediler, bir şey yaptılar bana. Ne oluyor lan?
Kaç kişi dalıyor bir de.
Kürünü kanka.
Kim dalıyor lan bana?
Neredeyim?
Ortadaki hil lazım,
Arkandakini.
Just Forever hoş geldin.
hil lazım, hil lazım. Julo'yu kilitledim, kilitledim. Bu ölür. Ölürse diğerini kıracağım. Gel lan, ben Volkan Demirel. Amına koduğum, kırdım. Kırdım, vur. <laughs> Nereye? Nereye gidiyorsun?
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Kanka chatten selam almıyorsun da ben de telefondan arayıp selam vermek istedim.
Adın ne kanki senin?
Falçata Blast Son.
Banlayın amına koyayım. Siktir lan. Banla biletten Oktay. Banla şu siktimi salağını Oktay. Bir de akıllı insan olsa nickini vermez. Tamam. En sevmediği insanın nickini verir. Mal olduğu için kendi nickini veriyor. Bak beyin yok. Banlamayın. Niye? Saf amına koyayım. Salak. Alo.
Alo.
Heh.
Amcacım selam.
Aleykümselam.
Kardeşim şimdi sana 40 bin lira veriyorum. Askere gidiyorsun, mermilerle ismimi yazıyorsun. Kafi.
Canım anam mı yazıyorum, aşkım mı yazıyorum, sevdalım mı yazıyorum? Ne yazıyorum? Amına koyayım kafan.
Canım, İmamın karısının adını yazıyorsun.
Zorunlu Priest hoş geldin buram.
Kapat eşyaları sikerim, kapat.
Eyvallah eyvallah. Benim numaram kimlerde var? Örnek veriyorum. Benim senin numaran bende var ama hiç aramadım diyenler bir bir yazabilir mi? Kaç gerçekten yazın ama. Gerçekten numaram kimlerde var? Ebenizin amında varmış ama yani. Oğlum benim telefon da orospu telefonuna dönmüş yani, kusura bakmayın da. Oğlum beni niye aramıyor kimse o zaman? Herkes de varmış. Aramayın aramayın. Tamam, teşekkür ediyorum aramadığınız için. Çok sağ ol.
Yemişiz. Chatten bir KS yedik dedi.
Oo, herkes de varmış lan numaram.
O yüzden açtım burayı 9 MD gelmiş.
Tamam beni tamam teşekkür ediyorum. Beni düşündüğünüz için sağ olun.
9 MD
Sonu 66 ebenizin ama gerçekten hepinizde varmış numaram ya.
Ananı
05xx ile başlayansa bende var numaran. Lan hepsi öyle başlıyor. Ama 66 yazanlar doğru yazdı. Harbiden var.
sikim hayat. Ulan.
Yani arayın hatırımızı falan sormak için de ban yedim, hack yedim. Yok kaynım beni sevmiyor. Böyle olumsuz şeyler için aramayın beni. Kapatıyorum, yüzüne kapatıyorum. Geçen TS'ye girdim. Orada mı TS'ye mi girdim? PK atacağım. Adam dedi ki ha dedi Can dedi sana denk gelmişken dedi bir şey soracağım dedi. Buyur dedim. Ben de yayınla ilgili falan bir şey soracak zannediyorum. Ya da ne bileyim. Ban mı yemiş bir şey olmuş. Yok diyor onunla ilgili bir destek çıksana bana falan. Ya dedim biz yayında da değildim ya dedim bir siktir git dedim. Herkes bitti bir sen kaldın amına koyayım dedim. Partiden çıktım. Partiden çıktım. O kadar daraldım yani artık. PK için girmişim. Adam diyor çarım ban yedi. İyi olmuş. Bende ev adresim var. Telefonu ne yapacağız?